İçeriğindeki potasyum olması ne işe yarar? Her meyvede yok. Potasyum varsa ve tansiyonunuz yüksekse üzüm yemelisiniz. Özellikle de kırmızı üzümü tüketmelisiniz. Tabii ki ölçülü tüketmelisiniz. Peki içinde resveratrol var. Çok önemli. Cilt sağlığı için çok önemli. Kalp sağlığı için önemli. En önemlisi resveratrol varsa ve kolesterolünüz yüksekse yüksek kolesterolü düşürmeye ve kalp sağlığı ile ilgili hastalıkların riskini azaltmaya yardımcı oluyor. Üzümün içinde lutein var. Lutein de göz sağlığı için çok önemli. Göz hücrelerini koruyor. Gözle ilgili özellikle yaşa bağlı hastalıklardan biri olan katarak gibi hastalıkların azaltılmasında, riskinin azalmasında yardımcı oluyor. İçinde kırmızı üzüm antosiyaninler var. Bu nedir? Meme kanseri gibi kanser türlerini engelliyor. Bu kanser türlerindeki, yani bu hücrelerin, kanser hücrelerinin büyümesini bir kere engelliyor. O yüzden kırmızı üzüm yine çok önemli. Kırmızı üzüm aynı zamanda çok iyi bir enerji kaynağı. Kırmızı üzüm yediğinizde kendinizi daha enerjik hissedersiniz. Bağışıklık sisteminiz kuvvetlenir. Kırmızı üzümde polifenoller var. Yeşillerde yok. Bu da kalp sağlığını koruyor. Çok önemli. Kırmızı üzüm aynı zamanda bazı çalışmalar var. Son yıllarda Alzheimer gibi hastalıkları yine hastalık riskini azaltmakta çok önemli. Üzüm yiyenlerin hafızaları güçlü olur biliyorsunuz. Üzüm ve cevizin çocuklara özellikle sabah kahvaltısından sonra mutlaka yedirilmesi lazım. Bunu da bilelim, sınava giren miniklerimize bunu ihmal etmeyelim. Üzüm genelde diyabetli hastaların uzak durduğu bir meyve. Evet, doktorlar tavsiye etmiyorlar ama kuru üzümü tavsiye ediyorlar. Yani günde 8 ve 10 kırmızı kuru üzüm yiyebilirsiniz. Diyabet duyarlılığını ortaya çıkaran bazı çalışmalar yapıldı. O yüzden insülin direnci olanların tamamen uzak durması gereken bir meyve değil. Yani ölçülü ve doktora danışarak lütfen yiyin, hayatınıza sokun. Çünkü başka sağlıkla ilgili etkileri var ve onları kaçırmış oluyoruz. Siyah üzümler de çok faydalı dedik. Ben size Merlot'un, Shiraz'ın çok faydalı olduğunu söyledim. Kardinal'ın çok faydalı olduğunu söyledim biraz önce. Yaşlılık etkilerini azaltıyor. Kemik gelişimini destekliyor. Çok önemli. Saçların kökten uzamasını sağlıyor siyah üzüm. Siyah üzüm için derler ki hastayı dahi, çok hasta bir insanı dahi yatağından kaldırır, öyle bir enerji verir. O yüzden siyah üzümü de yine sofralarımızdan eksik tutmayalım. Özellikle de bu mevsimde, doğru mevsimde tüketildiğinde çok önemli ama kışın da kuru üzüm yiyebiliriz. Üzümden uzak durmak yok. Kırmızısı da moru da çok faydalı. Kırmızı üzümden çok siyah üzümün cilt sağlığı üzerinde etkili olduğu ile ilgili araştırmalar yapılmış. Siyah üzümde bulunan özellikle de içeriğindeki maddeler Cildin kırışıklarının azaltılmasına yardımcı oluyormuş. İçindeki maddeler DNA hasarını engelleyen maddeler var siyah üzümde. Yaşlılık etkilerini azaltıyor ve kolajen, biliyorsunuz kolajen azaldığı zaman yaşlılık ortaya çıkıyor. Kolajen seviyesini arttırıyor siyah üzüm. O yüzden siyah üzüm de yine cilt sağlığını düşünenlerin mutlaka yemesi gereken bir meyve. Cilt sağlığı için peki ne kadar yemeliyiz? 10 tane. 10 tane siyah kuru üzüm kışın, yazında yaş üzüm yiyin. Ne kadar farklı olacağınızı, cildinizin daha esnek, daha güzel bir cildinizin, parlak bir cildiniz olacağını fark edeceksiniz. Bütün meyvelerin zaten biliyorsunuz ayrı ayrı faydaları var. Saç kökleri için çok faydalı çünkü siyah üzümde kırmızıdan da çok demir var. Demir olduğu için saçlar için çok faydalı. Saçların kökten çıkmasına dahi yardımcı oluyor. Siyah üzüm aynı zamanda çok önemli. Kanı temizliyor. Kan temizlenince ne olur? Vücutta en önemli şeydir. Bütün organlarınız tekrar yeniden daha canlanır, daha iyi işlevini sürdürür. O yüzden siyah üzümün de yine ayrıcalığı var. Üzümün faydaları bitmez. Siyah üzümde ne dedik biz? Demir var dedik. Bir de kalsiyum çok yüksek siyah üzümde. Kalsiyum olunca kemik gelişimini kemik sağlığını destekliyor. Kemik sağlığı çok önemli. Özellikle de kadınlar için hep söylüyoruz. Böylece osteoporoz denen kemik erimesini engellemiş oluyoruz. Eğer çocukluktan itibaren siyah üzümü yemeye başlarsanız, son olarak ekleyebileceğim şey, özellikle tip 2 diyabeti toplumumuzda çok yaygın. Bu tür diyabete sahip olanlar üzümden uzak duruyorlar. Durmamalılar. Çünkü GI'yi 49 ile 69 arası, glisemik indeksi 49-69 arası kuru üzüm tüketebilirler. Yani 8 ile 10 arasında kuru üzüm tüketilebilir. Kuru üzüm illaki çiğ olarak değil, kurabiyelerde, yulaflı kurabiyeler olabilir. Gluten alerjiniz varsa yine glutensiz unla yapılan seçenekler var. Kompostolar yapılabilir. Üzüm reçelleri var. Evet, onlardan belki uzak durabiliriz. Ama insülin direnci olanlar için de kesinlikle üzümün uzak durmamaları gerekiyor. Çünkü çok faydalı. Bir kere üzüm yediğinizde kendinizi daha tok hissediyorsunuz. Bununla ilgili araştırmalar tokluk hormonlarını bir kere harekete geçiriyor. O yüzden üzümden uzak durmayalım diyorum. Üzümle ilgili atasözlerimiz de var. Aslında her bitkinin edebiyattaki kullanım alanı var. Bu bizim daha önce hiç fark etmediğimiz bir şeydi. Biliyorsunuz ilk olarak ben YouTube kanallarımda bitkilerin edebiyatı başlığı altında bitkilerin yazın dilindeki işlevlerini, anlatımlarını, geçtiği yerleri, anekdotları ya da hikayeleri sizinle paylaşmaya çalıştım. Üzümle ilgili bu hafta paylaşacağım şey atasözleri. Üzümünü ye, bağını sorma diye bir atasözümüz var biliyorsunuz. Çok fazla atasözümüz var. Sizin aklınıza gelenler var mı? Benim de çok kullandığım bir atasözü. Üzümünü ye, Bağını sorma. Üzümün çöpü var. Armudun sapı var. Her şeyi dert edin. Her şeyi bir şey bulan, değil mi böyle? Pimpirikli insanlara söyleriz. Maksadı üzüm demek değil, bağcıyı dövmek. Yine benim çok kullandığım bir atasözüdür. Üzüm üzüme baka baka kararır. Eğitimciler pek sık kullanırlar. Bir iki tane daha var. Aklınıza gelen var mı? Türk Dil Kurumu'nda ilk önce üzüm diye böyle tıklattığınızda atasözlerinde yer alan bir atasözü var üzümle ilgili. Bağa bak üzüm olsun, yemeğe yüzün olsun. <laughs> Evet, Türk Dil Kurumu'ndaki diğer bitkilerle ilgili mutlaka atasözlerine bakın. Atasözlerini sakın unutmayın. Kullanmaya çalışın ki çocuklarınız da kullansın, unutmasınlar. Dilimizi ancak bu şekilde yaşatabiliriz diyorum. Sadece öz Türkçe kelimeler kullanmak yetmiyor. Atasözlerini, deyimlerini günlük hayatınıza geçirin, işlevini gerçekleştirebilmesi için, dilimizin işlevini gerçekleştirebilmesi için diyorum. Bu haftaki sunumumu yine sevgiyle yaptım, bilgiyle yaptım. Bolca araştırarak sizlere sundum. Umarım beğendiniz. Üzümle kalın diyorum. <laughs> Üzüm yemeye devam edin. Çok güzel tariflerim olacak. Mutlaka Instagram ve YouTube hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.